Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç sevenleri için özel videolarla, özel paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en muhteşem, en özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.